Çocuklar bakın Yusuf nereye girdi? Kum havuzuna girdi. Anneciğim ne kadar güzelmiş burası. Ama senin üstün başın her yerin kum olacak değil mi? <laughs> Nereye koyacaksın onları? Kamyonun kasasına kumları dolduruyor. Oo, çok büyük kamyonlar var burada bir sürü. Yusuf, sen nasıl dolduracaksın? Çok büyük bir küreği var Yusuf'un ve onunla kumları dolduruyor kamyonun kasasına. Anneciğim kovaya da koy. Kovayla da kaldırabilirsin kumları.
Ay anne bak ama, ama kovalar kırık.
Kovalar kırık mı? Hayır değil, gayet sağlam.
Bir tane kova kırık ama.
Anneciğim o kırık kovayı atmışlardır bence. Daha önce geldiğimizde kırıktı o. Şimdi değildir. Ay düştü. Gel bakayım ayakların nasıl kum oldu. Gel görelim. Bakar mısınız Yusuf'un her yeri kum içinde kaldı. Eve gidince ne yapacağız?
Banyo.
Evet. Çünkü her yerimiz kum oldu.
Anne bak bu, bu kırık hiç değil.
O kırık değil. Anneciğim hiçbiri kırık değil. O zamanlar birkaç tane kırık vardı ama şu an yok. Baksana şu kırık sadece.
Onlar çöpte.
Oo dök dök. Bak şu kırık anneciğim şu. Kamyonun kasası kırılmış. Elinle ne kadar yapabilirsin ki Yusuf? Elinle olmaz anneciğim.
Anne bundan fazla geliyor.
Nasıl?
Bak bundan fazla geliyor.
Evet o zaman çok çok güzel doluyor gerçekten. Şimdi kamyonun kasasına.
Bakayım taşıyabilecek miyim?
Taşırsın ya, sen çok güçlüsün.
Ben beş yaşındayım.
<laughs> beş yaşındasın. Doldur. Hop. Ama hala ben buradan görmüyorum içindeki kumları. Çok az.
Gör, görünce olacak.
Çok az. Biraz daha doldurman lazım. Heh, onunla alabilirsin. Evet, kürekle alıyorsun. Sonra içine. Çok güzel anneciğim. Çok eğlenceli değil mi burası?
Evet.
Ama her yerini kum yaptın, ayaklarını baksana. Oh. <laughs> Yusuf çok fazla kum olan bir oyun bu ya. Şunlar neyin parçaları acaba? Hangisinin anneciğim, bulsaydın ya. Of onu çok doldurdun. Nasıl taşıyacaksın? Bakayım göreyim. Ay <laughs> döküldü. Biraz daha koy. İyice doldur doldur doldur. Hop. Heh, şimdi onu koy bakalım. Kaldırabiliyor musun? Vay tam beş yaşındasın Yusuf. Müthiş. Dök bakalım. Aa evet artık kumlar görünüyor içinde.
Birazcık değil mi?
Evet bayağı bir oldu o galiba.
Anne bak. Bak. Bak buradan gidecek gidecek kamyon kamyon kamyon. Bu sonra da bunun içine dökülecek.
Kamyonun doldu mu Yusuf?
Evet.
Yeterince doldu. Bakalım nasıl bir planı var Yusuf'un. O kamyonu acaba ne yapacak? Getiriyor getiriyor ama çok güç lazım ya. Çok ağır bir kamyon o.
Birisi yardım etse olacak.
Ama ben yardım edemem. Ben üzerim başım kirlenir. Giremem oraya. Çok kumlu orası.
Heh, altından çıkarıyor. Bak altına takılmış mı anneciğim onlar? Ne yapıyorsun peki?
Oo.
Ne oldu? Olmadı mı? Ne oldu? Niye üzüldün?
Ya ben, ben bununla yapacaktım.
Bozuk mu çıktı?
Evet.
Aa, başka bir tane bul. Bak şunlar çok güzel. Şu kamyonun kasasını bir tanesine tak bence. O küçüğü mü seçtin? Ama çok fazla kepçe var ya. İlla işine yarayan bir tane çıkar içinden bence. Geliyor, geliyor, geliyor. Kumlar geliyor. Hop. Anneciğim yolunu kaybediyorsun. Orada değil senin kamyonun. Burada, burada. Yanlış yerlere gidiyorsun. Ve döküyor. Evet. O kamyonun kasasını kumlarla doldurup ne yapacaksın Yusuf?
Şuraya yürüyeceğim, ev yapacağım.
Ev, ev yapacak. Ama çok ağır yaptın sen onu. Nasıl yapacaksın? Bence önden çekmelisin, önden. Oo, çok güç lazım buna. Oo <laughs> Yusuf. Çok mu zor Yusuf? Olmuyor mu? İtemiyor musun? <gasps> Eyvah, kaldı öyle. İtemiyor. O zaman anneciğim önden çek bence. Önden çek biraz.
Hmm.
Ne yapıyorsun?
Kazıyorum.
Ha, biraz yol mu açıyorsun büyük kamyona? Getir kamyonu bana yaklaştır, ben elimle çekeyim biraz. Sana yardım edeyim. Bana yaklaştır biraz kamyonu. Ama o kadar bile gelmiyor. Anneciğim <laughs> düşeceksin neredeyse.
Bu, bu küre takılıyor.
Ha evet, tamam, şimdi gelir. O küreyi nasıl görmemişiz ya?
Birazcık şimdi
İttir ittir ittir. Ha şimdi geliyor, evet. Şimdi geliyor artık. Ay dökülecek. İçindeki kumlar dökülecek neredeyse.
ya da ya da ben öyle bir plan kurmayacağım ya da şuraya ev yapacağım.
Ha oraya mı yapacaksın evi? Çünkü o bütün kumları oraya döktü Yusuf. Çünkü kamyon hareket etmiyordu o yüzden.
Ne?
Evin oldu mu şimdi orada?
Ev burada.
Oldu mu bakayım? Kamyonu çek göreyim. Oo, orası ne kadar çok kumlu oldu. Bir kum kulesi oldu orada.
Yani
Şimdi orayı da kumlarla dolduruyor, dolduruyor ve ev yapıyor. Değil mi anneciğim? Çok güzel olacak ya. Bayıldım ben bu fikre. Ne kadar büyük oluyor. Kocaman bir kule oldu. E şimdi ne oldu? Ev yapmış mı oldun?
evet, şimdi ben şuradan şunu alacağım.
He.
Bunları dökeceğim.
Sonra
Bak sonra ben bunu dolduracağım.
Sonra ne yapacaksın döküp?
Şunları bir dökülsün.
Dökülsün hepsi, evet.
Sonra da bunu alacağım. Bunu buraya yapacağım.
Onu ne yapıyorsun? Ben göremiyorum buradan.
Bak, bak anne bak.
Ha, onun içine mi dolduruyorsun?
Bak. Bak boşluklardan nasıl gidecek?
Aa, görüyor musun? Hep kumlar taşıyor oradan Yusuf. <gasps> Alttan çıkıyor bütün kumlar. Ay Yusuf, üstün başın battı battı. Her yer kum oldu. <laughs> Yusuf. <laughs> Çok güzel bir ev yapıyorsun ama çok fazla kum olarak yapıyorsun. Her yerini kum yaptın. At at at, hepsini at oraya. Bütün kumları oraya topla. Buradaki bütün kumları oraya toplayabilecek misin bakalım? Hepsini topla hadi. Koy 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 koy.
Ama ama öbür, öbür kumlar oraya geliyor.
E gelsin, bir şey olmaz. Sen küreğini at, kumları bol bol at. Biz görelim.
Bak bak ben büyük kuleyi alacağım.
Büyük kürek bence de bu işi en iyi yapabilecek olan büyük kürektir kesinlikle. Onunla.
Hem de, hem de bebek kuleyle benziyor.
Bebek küreği mi? Bebeklerin küreği mi olur oğlum? Şaşırdın galiba. Hepsini oraya döküyor. Evet. Anneciğim ya, şu kamyonun kasasını bir bulmadın ya. Hangi kamyonunda o?
Bak bu, bu onun. Ama
E tamam, onunsa işte, tamam onu tak onu. Başka çocuklar geldiğinde oynasınlar.
ben, ben bunu.
Takmadan olmaz ki. E onunla nasıl oynayacaksın? Onun hiçbir şey yok anneciğim, onun oynayacak bir şey yok. Sadece küçücük bir kepçesi var. Yusuf ne yapıyor bakın şimdi, nereye binecek? Çok değişik bir şey yapacak Yusuf. Anneciğim takılmıyor, takılmıyor. Bozulmuş galiba. Taktın mı? Ve aa Yusuf ne yapıyorsun? O öyle yapmak için değil ki. Onun ucunda kepçesi var. Düşsen de zaten yumuşacık kum, hiçbir şey olmaz anneciğim. Kumları alıp alıp diğer tarafa taşıyabilirsin onunla anneciğim. Taşıyabiliyor musun? Ama gitmiyor galiba, değil mi? Gitmiyor. Tüh. Gitseydi taşırdın. Sadece yerinde duruyorsun. Hiçbir yere hareket etmiyor. Alabiliyor musun? Dene bir daha dene, bir daha dene. Batır.
Daha daha geri, deneyince geri dökülüyor.
Geri mi dökülüyor? Aa, o olmuyor demek ki ya.
Yani bu hala bu.
Hala bozuk mu? Olamaz. Anneciğim bence ne yap biliyor musun?
Ne?
Sana bir fikrim var. Şu yaptığın kum kulesi var ya şurada. Onun üzerine otur bence. Bir anda ama zıplayarak otur. Çok güzel olmaz mı? Hadi. Bir, iki, üç. <laughs> <laughs> Çok güzel oldu bence.
Bak.
Evin üstüne oturdun. Ev yaptın üstüne oturdun Yusuf. Çok komik bir şey oldu bu.
Yatacağım.
Allah, evin üstüne yattı. Eyvah eyvah. İyice kuma bulandı her yerin. Eyvahlar olsun <laughs> Yusuf. Komple kum oldun anneciğim ya.
Ben kum adamım.
Kum adam oldu evet. Yusuf bir kum adammış. Bu kamyon da buraya devrilmiş anneciğim. Kamyonun o kadar yaptın yaptın buraya devirdin bıraktın ya. Bence kamyonu kurtarmalısın. Böyle yan yamuk olur mu? Ha? Evet, o senin için o kadar kum taşıdı. Yine mi dolduruyorsun?
Ay.
Ne yapıyor şimdi acaba? Merak ediyorum ne yapacağını. Ha, onların üzerine kum koyuyor oradaki küreklerin. Anneciğim kürekleri kuma mı gömüyorsun? Başka çocuklar geldiğinde göremez sonra.
Görmesin zaten.
Aa, saklıyor kürekleri saklıyor. Başka çocuklar geldiğinde bulamayacaklar. Sonra diyecekler ki burada hiç kürek yokmuş. <laughs> Yusuf.
Ama şurada var, şurada var, şurada var.
Olsun ama az kürek var diyecekler. Onları da ört. Onları da ört. Yapabilecek misin hepsini? Bakalım olacak mı?
Biraz zaten görünmüş.
Göm bakayım o beyaz küreği göm. Evet. Göm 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 onu da. Hii, ay olamaz Yusuf.
Ama bunu gömersem şuradan çıkar.
Çıkar. O alttan çünkü eliyor değil mi?
E çünkü orada boşluk var da.
Evet. Beyaz küreği tamamen gömeceğiz. Az kaldı. Ha? Beyaz küreği gömdük Yusuf. Çocuklar beyaz küreği bulamayacaklar.
Çok iyi.
Eyvah. Yeşil küreği de göm bence. Ama yeşil küreği neyle gömeceksin?
Şu kürek hangisi?
Elindeki.
Ee,
<laughs> Elindeki küreği nasıl gömeceksin?
bilmiyorum.
Dene bakayım, koy şuraya. Yere koy ve dene. Üzerine böyle elinle ört, elinle. Ört, ört, ört. Heh, elinle, elinle. Oluyor mu? Hayır Yusuf, o çok büyük, onu gömemezsin. O ortada kalacak, çocuklar oynayacak. Bence gömdüklerini çıkar anneciğim, oynasınlar ya. Arkadaşların oynasınlar geldikleri zaman.
Hayır. Ben onlara...
Yusuf arkadaşlarına şaka yapıyor, sürpriz yapıyor.
Evet.
<laughs> Buradaki bu renkli toplarla da hiç oynamadın anneciğim ama süremiz bitiyor. Artık çıkmamız gerekiyor. Evet, üzgünüm. Tam bir dakikamız kalmış. Çok az var. Değil mi? Hayır ya. <laughs> Bana atmayacaksın. Ben sana atacağım. Yusuf, her yerim kum oluyor. Hayır. Anneciğim sen bana atmıyorsun. Ben sana atıyorum.
Bak. Ama
Sakın kum atma. Sakın, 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 sakın. Asla. Hayır Yusuf. Hayır anneciğim. Hayır, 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 hayır. Hayır. Aa evet, tamam, oraya atabilirsin. Onda sıkıntı yok. Ben de bana atacaksın sandım. Evet, çok eğlenceli bir gün oldu çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
bye bye.
Bay bay.